Açmıyor.
Konuşuyorlardır. Sesini kısmıştır. Arabada bırakmıştır. Bir şey yoktur. Telaşlanma. Bekliyoruz işte. Gelince anlatacak nasıl? Efendim abi.
Kusura bakma, rahatsız ettim. Ama yarınki sevkiyatı söyleyecektim. Yükleme başlamış.
Öyle mi? İyi güzel.
Aşağı yukarı sabah sekiz gibi bitecekmiş.
Anladım.
Sabah on değil sekiz yani. Ona göre gidiver limana.
Tamam. Tamam abi. Sekizden önce orada olurum.
Sağ ol. Aslansın. Sen ne yaptın?
Abi sorma. Neler oldu?
Ne oldu?
Oğuz erken gelmiş. Leyla ile geldiğimizde buradaydı. Neyse uzatmayayım. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Karşılıklı oturdunuz yani.
Abi Seyfi adamlarını almış girdi bahçeden.
Ee?
Bunlar çok fena bulaşmışlar abi. Artık ne işler çeviriyorlarsa. Adam hırslı geldi bunun gırtlağına bir sarıldı. Abi ortalık karıştı.
Hadi ya. Şimdi neredesin?
Leyla'nın yanındayım. Oğuz atladı adamın arkasından onunla konuşmaya gitti. Hala gelmedi. Leyla'yı endişelendirmemek için söylemiyorum ama bu Seyfi denen adamdan kurtuluş yok. Ben sana söyleyeyim. Ben kardeşimi düşünüyorum ne olacak diye. Vallahi doğacak bebeğine yazık.
Of.
Abi sonra konuşuruz yine. Ben yarın sabah hallediyorum işleri, öyle geliyorum şirkete.
Tamam. Ara beni bir şey olursa. Ne olmuş merak ederim.
Tamam abi, görüşürüz.
Eyvallah.
Leyla'cığım yapma.
Tamam abi tamam. Ben biraz uzanacağım. Belim ağrıdı.
Tamam canım. Gelince çıkar zaten yanına. Hadi sen dinlen. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.